eden insandır. İnsanlar buralardan doğru itiraz ederler, talep ederler. İtirazlarımızı duymak istemiyorlar, kamusal özgürlük alanlarımızı yasaklıyorlar. Taksim alanının kamusallığını bitirmek istiyorlar. Osmanlı'da kamusal alan kültürü yoktu. Kamusal meydanı gibi alanlar vardı. Sultanahmet Meydanı gibi alanlar vardı. Ancak oralar insanları asmak içindi. İnsan mekanları olan cami avlularını ve külliyeleri kamusal alanlar yerine geçirmek istiyorlar. Özgürlük alanlarına sahip çıkan Türkiye'nin ilerici insanlarını zulmediyorlar. Neden mi? Şunu da soralım. Taksim Meydanı kaybetmek ne demektir? Özgürlük ve eşitlik mücadelesinin kitleselleşmesini yansıttığı alanlardan uzaklaşması demektir. Mekanlarda sürekliliği yarat, sürekliliği yarattığı ruh ve anlam dünyasının ve alışkanlıkların kaybedilmesi demektir. Kitlelerden kitlelere tanışma, dayanışma, güç ve moral vermede sınırlanma, yüzeysel belirsizlik, karışık ve köksüz bir görüntü vermek demektir. Vazgeçemeyiz Taksim Meydanı'ndan. Neden mi? Çağ dışı değerlerini ve sembollerini egemen kılmak istiyorlar. Topçu okulu tipi A V M ve külliye siyasetini Taksim'e ve Taksim'den çevreye doğru yaymak istiyorlar. Dünyasallaştırıcı, özgürleştirici kamusal alanları tasfiye etmek, kapalı kamusal alanları inşa etmek istiyorlar. yirminci yüzyılın başında kalma topçu okulu revanşizmini kazanmak istiyorlar. Özgürlük ve emek güçlerinin görünürlüğünü, kamusallığını, buluşmasını, dayanışmasını, moral ve isteklenme iradelerini yenilenmesinin koşullarını ortadan kaldırmak istiyorlar. İşte bu değerleri yok etmek için Taksim Meydanı'nı yok etmek istiyorlar. Vazgeçemeyiz Taksim Meydanı'ndan. Taksim Meydanı bir Mayıs meydanıdır, yasal olmalıdır. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide bir, bu katliamın suçları, bir katliamın suçları ve güçleri yargılanmalıdır. Katledilenlerin anısına Taksim'de Kazancı Yokuşu başına anıt dikilmelidir. Arkadaşlar hemen ekleyeceğim şu. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide biz yetmiş sekizler işçilerle, emekçilerle beraber bu meydandaydık. Ve bu meydanda, bu meydanda saat on dokuz civarında Sular İdaresi'nden, Interkontinental Otel'in zirvesinden, şurada Pamuk Eczanesi'nden halka ateş açıldı. Panzerler harekete geçti, bir baskı yarattı. O baskı altında kitleler arabalara çarpıp arabaların altında ezildi. Beyaz bir Renault'la Alaaddin adlı bir mitçinin de içinde olduğu bir araba şuradan geçerek kitleleri taradı, dönüşte yine taradı.
Ateş etme, arabalarla sıkıştırma, baskı yapma, sürekli korna çalmayla kitleleri kaçırtma, sokak, ara sokaklara kaçırtma ama ara sokaklarda da araba koydukları için, çeşitli araçlar yerleştirdikleri için onlara çarptı ve ezildi. kırk beş arkadaş ve son şekilde kırk iki arkadaşımız hayatını kaybetti bu alanlarda. Ve neden yapıldı bu? Onu da hemen ifade edelim. Sol hareket yükselişe geçiyordu Türkiye'de. Yani yetmişli yıllarda, yetmişli yılların direnişi engellemişti toplumun pasifize olmasını ve solun yükselişi gündeme gelmişti yetmiş dörtlü yıllarda. Asker içerisinde bir grup bundan rahatsız oldu. Namık Kemal Ersun bir orgeneral daha ve iki yüz subayla beraber, iki yüz subayla beraber bir darbe örgütlenmesine girdiler. Ama darbenin koşulları yoktu. on iki Mart'ta yeni çıkılmıştı ve kitleler yükseliyordu. Amerikan tipi bir şok katliamla toplumu şaşırtma, pasifize etme ve darbeyi onun üzerine oturtmak istediler. Bu yaşandı Taksim'de. Ve başındaki insan da Kara Kuvvetleri Komutanı Namık Kemal Ersun'du. Ve bir orgeneral daha vardı. Recai, şu anda adını hatırlayamıyorum. Bu olayı kim yaptı? Bu olaydan MİT yer aldı, emniyet yer aldı, polis yer aldı, asker yer aldı. Ordudan Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki tane komutan da yer aldı. Yok etmek istediler bizi. Pasifize etmek istediler ve darbeyi buna oturtmak istediler. Peki ne oldu? Buralarda direndi. Günlerce İstanbul'da direnildi ve darbe pasifize edilmek, darbe engellenmek istendi. Ayrıca hükümet de C H P iktidardaydı. Darbe yandaşı gibi durmadı. Mümkün olduğu kadar darbeye karşı bir tutum geliştirmek istedi. Sonuçta darbenin koşulları ortadan kaldırıldı.
Mikrofonu.
Bu kaldırıldı. Bu net. Bu şekilde kaldırıldı. Peki kim yaptı bu katliamı? Çok açıktı bizim için. Saydım bunu. Bizim bir gazeteci arkadaşımız vardı o dönemde. Beraber çalışmıştık burada. Şöyle anlaşmıştık kendi aramızda. Gözünü seveyim. Biz belki ölürüz, bir daha gelmeyiz buraya. Bir daha burada belki yaşayamayız. Ama sen gazetecisin, yaşayacaksın. Bu olayı araştır. Bunu kim yaptı? Arkadaşımız İsrail'de ve Filistin'de bazı çalışmaları yürütüyordu. Bazı metinler vardı elinde, Amerika'ya gidiyor. Ama o arada önceliği şu. Bu katliamı kim yaptı? O buraya gelen altı tane özel harp unsuru Amerikalıyı burada yukarıdan seyretmişler zaten. Onlardan ikisini görüyor. Katliamı kim yaptı? Bizimkiler mi yaptı, siz mi yaptınız? Amerikalılar diyor ki aslında biz onu yapmaya gelmiştik. Darbe koşullarını yaratmak için. Ama bize gerek kalmadı, sizinkiler yaptılar. Sizinkiler onun ortamını yarattılar. Bize bir şey gerek kalmadı.
Ve o darbenin hesabı hala sorulmadı. kırk iki kişinin hesabı sorulmadı. Türkiye bunlarla yüzleşmedi. O burada hesabı sorulmadığı için seksen darbesi geldi ve darbe eğitimleri hala sürüyor Türkiye'de. Biz yetmiş sekizler, biz devrimciler, biz halk çocukları daima darbeye karşı çıkacağız. Demokrasi mücadelesini vereceğiz. Özgürlük mücadelesini verecek. Halkların kardeşliğini, mücadelesini, gelişmesinin koşullarını yaratacağız. Darbeciler bizi engelleyemeyecek. Hiçbir güç bizi engelleyemeyeceğiz. Yaşasın devrimci direniş, yaşasın halkların kardeşliği.
Bir Mayıs devran dönecek. Katiller
halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap.